Alo Phoenix ailesi, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? İnşallah yerindedir çünkü benim çok yerinde. Bugün ne yapıyoruz? Çok hızlı bir giriş yaptım biliyorum. Bugün Blox Fruit'tayız. Fruit. Evet, Blox Fruit'tayız. Neyse. Ee, bugün yirmi bin veya otuz bin T L'lik hani oyun parası olan şeyle e, yum, yeni yumurta alacağım. Ve diğer videoda açacağım çünkü bu Falcon'u kaybetmek hiç istemiyorum. Ya da birine hediye de edebilirim. Aranızdan birine. Ama kim yorum yapacaksa. Arkadaşlar bu arada artık düzenli video gelecek, söz veriyorum. Ee, gelmezse bir şey bulurum. Ama gerçekten stok videolar falan yapıyorum. Sonra yani her gün video atmak için elimden geleni yapacağım. Ama bazen benim de işim olabiliyor. Kusura bakmayın. Çünkü e, yani kaçıncı sınıfa geçtim söylemeyeyim de bayağı büyük bir sınıfım. O yüzden işlerim yoğun. Ödevleri yağdırdılar öğretmenler. Evet şimdi. Ya ben buraya niye geldim ya? Ha, konuyu da unuttum. Ha tamam. Şimdi bizim arkadaşlar iki bin T L'miz var. Geliyoruz. Bu arada yüzüm böyle değil. Niye böyle olmuş? Momaya benzemişim, momaya. Niye böyle olmuş bilmiyorum. Şimdi Falcon'u kapatalım. Buradan burası sizde açık olmayabilir. O bir şey yaparak açıyordunuz onu, onu tam hatırlamıyorum da. Ee, oradan iki bin T L'lik elmas sandığımızı aldık. dört bin liram oldu şimdi. Bu arada lira diyeceğim. Buna ne dendiğini bilmiyorum çünkü. Bu arada neden gemi kullanmıyorsun da kanat kanatla uçuyorsun diye soracak olursanız e, kanat daha hızlı gemiden. Şimdi mesela yok bu değil, pardon. Gider misin ha? Al. İlk öncelikle şu <coughs> <coughs> Pardon. İlk öncelikle şu e, görev falan yapalım. Aha, experiences. Konuş. Konuş, konuş, konuş. Bu arada bugün ben çok enerjiyim. Exper- Ya bu değilmiş. Arkadaşlar bir de yani öyle kötü grafiklerde oynuyorum ki. Bir, bir şey yaptım ama nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Böyle kaldı. Yoksa şu an bakın grafikler full'de oynuyorum. Bakın. Nasıl yapacağımı öğretirseniz çok sevinirim. Abicim bot kiralamak istemiyorum ben ya. Neredeydi o? Hah. Şuram yok. Bir de uçuş şeyi için yani beklemem beklememiz lazım. Allah'ım. Ay, ay, ay. Oh be. Aa, buldum. Sanırım. Evet, burası. Buldum sonunda. Arkadaşlar bu arada yaz tatili olduğu için nasıl desem, burası da değilmiş bu arada. Kuzenimle daha çok video gelecek gibi ama e, gelmeyebilir de çünkü kuzenim Discord'da aktif olmuyor bir türlü. Ulaşmaya çalışıyorum Ulaş'a. Çok garip bir cümle oldu. <laughs> Ulaşmaya çalışıyorum Ulaş'a. Ulaş'a ulaşmaya çalışıyorum Discord'dan ama offline. Arıyorum offline. Annesini arıyorum offline. Dayımı ay, açmıyor. Dayımı arıyorum açıyor işte. Ya anlamadım ki ben nasıl konuşuyorum. Ve hele şükür buldum. beş dakikadır bir şey yapamıyorum. Şu an beş bin T L'miz var. Evet. Bu arada silahlarım da güçlü olduğu için e, Prey Adventure'a. İlk Bobby'den bir başlayalım. Tamam, sekiz bin T L veriyormuş. Ha, gel abim. Ya var ya bu, bu oyunu özlemişim ha. Mikrofon bir de şey önümü kapatıyor, göremiyorum. Hoppa. Anam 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 anam. Hop uç bakayım. Ya ben bunu yumurta mıydır nedir onu ben aldım ama niye aldım bilmiyorum. Kullanam kullanamadım yumurta. Hey. Ya hadi be. Ya koskoca boss'la bir ve bir atıyorum ya. Önüne geliyorum böyle. elli üç seviye boss'la. Hemen tabii iki yüz seviye mi ne öyle? Hatırlamıyorum da. Oyunun en güçlü şeyini öldürdüm de. Yine bayağı zordu yani. Diğer bölümde onu da öldürürüz tekrar. Artık o da kolay gibi geliyor. Hop. Hadi öleceğim. Hadi. Hemen. Evet, nerede? Bu arada şöyle bir şey yapalım. Ee, video mister Beast'i izleyenler bu videoyu paylaşsın. Arkadaşlarıyla paylaşsın. Ve abone olsun. Oh, oh. Kaç. Lan ne yapıyorum? Aha öyle. Tamam. Evet, çerez. Ee, Frozen Village. Ya abicim bir gider misin? Ay. Bu oyunda çok kötü olabilirim. Tamam şimdi. Böyle gideceğiz. Şu an bu arada on dört bin liramız oldu. Neden yine babayı öldürmüyor, öldürmüyorsun diyebilirsiniz. Onu diğer bölümde yine öldüreceğim. Ee, neredesin abi? Ha şurada, tamam. Şuraya diyorum. O e, bur burayı Frozen Village'e gidip de yani şuraya bir yerde durup şu kulübenin üstünde falan bir yerde dururum.
Ve videoyu bitireceğim orada. Diğer bölümden devam ederiz. Şu şeye girelim. Evet. Aa, sandık. Kaçırmam alırım. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. İyi seyirler. Video bitmiş lan. Ne iyi seyirler görüşürüz. Ee, iyi, iyi ki izlediniz. Sizi çok seviyorum. Yaz tatilinizi güzel geçirin. Bay bay.